İstanbul Kadıköy Belediyesi'nde çalışan işçilerin 6 aydır devam eden toplu iş sözleşmesi Genel İş Genel Merkezi tarafından işçilerden habersiz imzalandı. Grev bitirildi. İşçilerin üyesi olduğu DİSK Genel İş İstanbul Anadolu Yakası bir nolu şube ile belediye yönetimini temsil eden Sosyal Demokrat Kamu İşverenleri Sendikası arasında geçen son görüşmede anlaşma sağlanamaması üzerine belediye binasına bu iş yerinde grev var yazılı pankartı asılarak greve çıkıldı. İşçiler bu iş yerinde grev var pankartını henüz asmıştı ki belediye yönetimi anlaşma sağlandı diye mesaj attı. İşçiler Genel İş Genel Merkezi'ne tepki gösterdi. Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel Bakü'ye gidiyor. Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin en üst karar alma organı olan Taraflar Konferansı'nda konuşmacı olarak yer alacak. 20 Kasım Çarşamba günü Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Türkiye Pavilyonunda gerçekleştirecek olan oturumda Başkan Yüksel, iklim değişikliği planlarının önemini ve karşılaşılan güçlükler konulu konuşmasını gerçekleştirecek. Şair yazar Sezai Sarıoğlu, Yaram Derine Düştü kitabını Kadıköy Yaykop Kitabevi'nde imzalayıp okuyuculara söyleşti. Sarıoğlu'nun yara beyanı olan bu kitap bir tanışma hikayesidir. Okur kitaptaki hikayelerle ve yaralarla tanışırken kendi hikayesiyle ve yaralarıyla da tanışır diyerek tanımladığı kitabın etkinliğinde türkülerle ve muhabbetle Yaram Derine Düştü kitabını imzaladı.